Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Gündüz.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akif Korkmaz.
Bugün Akif hocanızla size fiziksel kimyasal değişimler ve ayrıyeten kimyasal tepkimelerden bahsedeceğiz. Yani su dediğimiz o yapının H2O formülü değişmiyor bizim için.
Değişmiyor.
O zaman 5 girdiyse 5 çıkacak.
Yani
10 girdiyse 10 çıkmak zorunda.
yoktan var olmaz, vardan da yok olmaz.
Aynen öyle. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Gündüz.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akif Korkmaz.
Bugün Akif hocanızla size fiziksel kimyasal değişimler ve ayrıyeten kimyasal tepkimelerden bahsedeceğiz. Buyurun Akif hocam.
Evet, ilk başta fiziksel değişimler diyoruz.
Şimdi fiziksel değişim dediğimiz şey nedir Akif hocam? Bir tanımlar mısınız bize?
Şimdi mesela fiziksel değişim dediğimiz buğdaydan unun elde edilmesi gibi maddenin sadece şekil, görünüm, renk gibi dış yapısının değiştiren olaylara biz ne diyoruz? Fiziksel değişim olarak adlandırıyoruz hocam.
Peki fiziksel değişimde öğretmenim maddenin kimlik karakteri değişiyor mu yani?
Hayır, maddenin iç yapısı değişmiyor. Maddenin dış yapısı değişiyor.
Sadece görsel açıdan değişim oluyor.
Görsel açıdan değişiyor. Yani görsel derken nedir? Rengi olabilir, şekli olabilir, büyüklüğü olabilir.
Hı hı. Peki öğretmenim, mesela ben bu bilgisayarı tuttum, ortadan ikiye kırdım. Burada fiziksel özelliği mi değişmiş oluyor yoksa temelde kimyasal yapısı mı değişmiş olacak?
O zaman tabii ki de fiziksel özelliği ama bu işlere girmeyelim. Kırma dökme.
Hı hı. Yani kırma dökme, yırtılma gibi olaylar fiziksel bir değişim olayı olarak mı geçer bizde?
Evet, fiziksel bir değişim. Çünkü maddenin iç yapısında değil, dış görünümünde bir değişiklik oluyor. Yani yarım bilgisayar da olmuyor, hiç olmuyor bilgisayar.
Hı hı.
O zaman farklı.
Peki gündelik yaşamdan örnek verseniz nelere örnek verebilirdiniz? Mesela bakarsak eğer.
Mesela güneş doğarken ya da batarken kırılmasından dolayı gökyüzünün biz farklı görmemizin sebebi nedir? Fiziksel bir değişimdir. Yani orada rengi farklı görüyoruz sonuçta.
Hı hı.
Bu.
Mesela sabahları güneş doğarken sarı, akşamları kızılımsı ton olma.
Hafif bir kızıl ton alıyor. Sonradan tamamen zaten kararıyoruz.
Peki başka bir örnek versek neye örnek verebilirdik?
Evet, nedir? Petrolü damıtmak olabilir.
Petrolün, ham petrolün damıtılması bir fiziksel hal değişimi olayı olarak belirtilecek.
Yani ayrıştırabiliriz biz bunu. Ne olur? Petrolü damıttığımız zaman.
İçerisindeki benzin, motorin ve benzeri yapıları birbirinden ayırmış olur.
Aynen öyle. Ya da ne oluyor? Başka bir örneğimiz.
Ekmeği tutup böyle kırt diye bölüp yesek o da olur.
O da olur. Bıçakla kessek daha güzel olur.
Yani ekmeğin dilimlenmesi o zaman bir fiziksel değişim olayını örnek olarak verebiliriz. Peki başka bir örnek ne verebiliriz?
Evet. Ya da odunu talaş haline getirdiğimiz zaman fiziksel bir değişimdir. Sadece ne oluyor? Dış görünümünde bir değişim meydana geliyor.
Aynen. Büyük elimize odun parçası oluyor. Odun parçasını testereyle kestiğimiz zaman ne olacaktır bizim için otomatikman?
Odun fiziksel bir değişim. Gene sonuçta gene bir odun. Odun özelliğini kaybetmiyor.
Peki başka bir olay daha örnek versek neyi verebiliriz peki?
Şimdi buharlaşma, yoğuşma, kaynama, erime ve donma gibi olayların hepsi nedir? Fiziksel değişimdir. Mesela su kaynadığı zaman ne oluyor? Buhar haline geçiyor.
Su buharı.
Su buharı oluyor ya da buhardan sonradan tekrar su elde edebiliyoruz sonuçta. Tekrar eski özelliğine döndüğü zaman ne olur bu? Fiziksel bir değişim meydana gelmiş olur.
Yani su dediğimiz o yapının H2O formülü değişmiyor bizim için.
Değişmiyor. Hepsi aynı.
Peki bir örnek daha verin hocam.
Mumun erimesi gene aynı şekilde fiziksel bir değişim. Mum eridiği zaman zaten ne Ne olacaktır? Tekrar aynı mum özelliği
Elimizdeki uzun büyük mum parçası eridiğinde ne olacaktır?
kaybetmiyor.
Bu temel yapını kaybetmemiş olacak. Peki kimyasal değişimden bahsedersek nasıl olacak öğretmenim? Kimyasal değişimden de ben bahsedeyim. Siz fizikte de anlattınız.
Olur. Tabii ki fizikten
Kimyasal değişim dediğimiz şey maddenin temel yapısının değişmesi. Yani temelde onu oluşturan atomların arasındaki bağların kırılıp yeniden bir bağ düzeni oluşturmasıyla oluşan yapılara biz kimyasal değişim diyoruz. Ve kimyasal değişimde madde karakteristik özelliğini kaybediyor. Artık yeni bir özellik kazandığı duruma biz kimyasal değişim adını vereceğiz. Şimdi gündelik yaşama bakarsak gündelik yaşamda aslında çok fazla kimyasal değişim olayı var. Ne gibi mesela? Örnek veriyorum. Çürüme olayları evde illaki karşılaşmışsındır.
kesinlikle çürüme, dolapta
Hani dolaba bir şey koymuşsundur, dolapta çürümüş kalmıştır. Ya da akşamları acıktığında ne yaparsın abi sen? Yemek yaparsın. Yemek pişirmek nedir bir abi? Kimyasal değişim olayı.
kimyasal değişim.
Ya da ekmek alırsın, unutursun. Ekmek ne olur abi zamanlıkla?
Küflenir.
Küflenme de sonuçta bir kimyasal değişim olayı. Ya da bazı bitkilerin yaptığı bir olay vardır abi. Güneş ışığını alırlar, ortamda bir oksijen üretimi yaparlar. Biz buna ne deriz? Fotosentez.
Fotosentez.
Fotosentez, sindirim, solunum gibi olaylarda yine ya da mayalanma, paslanma gibi olaylar bizim için kimyasal değişim. Bu arada gündelik yaşamda bol bol yaptığımız ama farkında olmadığımız bir olay vardır. O da yanma olayı. Yanma olayına bakarsak yanma olayı kimyasal bir
Tamam. Değişimdir. Tamamen yapısı iptal oluyor.
komple yapı değişiyor. Aradaki bağlar kırılıp yeni bağlar olur.
Bağlar oluşuyor. Evet.
Bakalım gündelik yaşamdan birkaç örnek gösterelim abicim.
Tabii ki hocam.
Baktığımda ekmeğin pişirilmesi. Abi pişirme olayının ne olduğunu söyledik. Kimyasal bu.
Kimyasal bir değişim.
Artık hamurdaki o un kendi özelliğini taşıyor mu artık? Hayır.
Hayır.
Değişiyor. Ya da başka bir örnek ne demiştik? Yanma olayları. Odunun yanması. Yani bir odun bulacağız.
Evet.
O kolay. Odun bulması en basit.
Odun.
Bulmak basit. Daha sonra onu yakarsak eğer ne olacaktır bizim için?
Yakacağız.
Bu bir kimyasal değil.
Kimyasal değişimdir.
Başka bir örnek verirsek,
Eski haline gelmiyor. Evet, çok güzel bir örneğimiz var burada.
sebze meyvelerin çürümesi. Sebze meyveler çürüdüğünde artık o temel yapılarını, o besin maddelerini taşıyabiliyorlar mı artık?
Taşıyamıyor. Hocam zaten burada gösterdiğimiz örnekte sanırım bu tamamen farklı bir şey olmuş. Muz tamamen
Görevinden istifa etmiş
Kovulmadım. İstifa ettim.
diyelim artık.
görevinden istifa etmiş. Çürüdüğü zaman tamamen kendi kimliğini değiştiriyor. Bakın gördüğümüz gibi.
Artık ona muz diyemiyoruz. Ona başka bir isim vermemiz lazım. Ne diyelim ona?
Başka bir canlı, artık ona ismi biz bulmayalım.
Tabii gençlere bu muza yeni bir isim bulmaya teşvik ediyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ya da bazı malzemelerin demir parçasının paslanması abi. Bu da sonuçta bizim için kimyasal bir değişimdir. Sonuçta pas dediğimiz yapıda artık o demir, o parlaklık özelliği ne yapmış oluyor?
Kaybediyor, artık geri gelmiyor.
Çok güzel. Başka bir örnek verirsek tanıştırayım. Kültür mantarları. Bununla beraber bir yoğurt koymuşlar. Yoğurdu unutmuşlar galiba. Yoğurt artık farklı bir canlıya dönüşmüş.
Orada farklı bir şey besliyor olabilirler.
Bence de artık ona bir isim vermemiz lazım. Arkadaşlar bu küflenmiş yoğurt içinde bir isim almak istiyoruz. Buna da bir isim bulursanız lütfen yorum tarafına yazın.
Evet.
Yani yoğurdun ekşimesi nedir o zaman?
Bizim için bir kimyasal değişimdir.
Kimyasal bir değişimdir. Yani tekrar kullanamıyoruz. Kullanma da zaten. Ne yapacağım bunu?
Evet, artık o evde beslenecek yeni bir canlı olmuş o. Kesin konuşuyordur o da. Ya da bizim için kilit maddelerden bir tanesi arkadaşlar mumun erimesi fizikseldi. Ama mum fitilinin yanması bizim için bir olay olarak geçerlidir.
Kimyasal. Yani mumda karıştırmıyoruz. Tekrar altını çizerek mumun erimesi.
Evet. Mumun erimesi fiziksel,
Fitilinin o ortadaki ipin daha doğrusu yanması nedir? Kimyasal bir değişimdir.
kimyasal bir değişim.
Tekrardan kendi özelliğine gelmiyor.
Peki abicim, şöyle küçük bir mini testimiz var. Mini testimize bakarsak ekmeğin sindirilmesi fiziksel mi kimyasal mıydı?
Evet, nedir hocam?
Tabii ki de sindirme olayı olduğu için bu bir kimyasal bir olaydı.
Kimyasal bir değişim.
Mumun erimesi olayı neydi abicim?
Mumun erimesini daha önce söyledik. Nedir? Fiziksel bir değişimdir.
Fiziksel bir olaydır. Yemeklerin pişirilmesi.
Pişme var sonuçta. Kimyasal olması gerekiyor.
Aynen. Bununla beraber elmanın çürümesi ders.
Elmanın çürümesi de hocam gene kimyasaldır sonuçta.
Peki.
Yani çürüme olayları kimyasal olarak adlandırıyoruz.
Demir paslanması ne olacaktı bizde?
Kimyasal bir değişim.
Kimyasal olacaktı. Peynirin küflenmesi o da kimyasal.
Kimyasal.
Etten kıyma yapılması sadece şeklini değiştirdiğimiz için.
Şekil değişiyor. O fiziksel bir değişim sonuçta.
Yoğurttan ayran yapıyoruz abi. Yoğurttan ayran yapma olayımız nedir bizim burada? Fiziksel bir değişimdir.
Fiziksel bir sonuçta bir yapısında bir değişim yok.
Sonuçta sadece ne yapıyoruz biz? Yoğurdu alıyoruz, içerine su katıp karıştırıp içiyoruz. Sulu yoğurt içiyoruz.
Evet.
Şekerin suda çözülmesi yine fiziksel bir olay olup buzun erimesi de yine ne olacaktır? Fiziksel.
Fiziksel çünkü erime, donma, kaynama neydi bizim için? Fiziksel bir değişimdi su için. Tabii.
Yumurtanın haşlanması dediğine göre bize ne diyecektir abicim?
Haşlanma, pişirme olayı var bakın burada. Pişirme olayı olduğundan dolayı kimyasal bir değişimdir.
Bu bir. Odunun yanması ve odunun kesilmesi deseydim.
Şimdi yanma olayları tabii ki de kimyasal bir değişimdir. Fakat kesilme olaylarında kesme olayımız bizim fiziksel bir değişim sonuçta. Aynı özelliğini yitirmiyor. Odun gene odun. Yani hep odun.
Odun gene aynı odun. Sadece elimize küçük odunlar oluyor. Yoğurdun mayalanması bizim için kimyasal olacaktı. Çünkü mayalama olaylarımız kimyasaldı.
Evet.
Ve ışığın kırılması, yani gün doğumu gün batımı.
Tabii ki de fiziksel bir değişim hocam.
Bununla beraber hocam eğer devam edersek bunun ileriki aşamalarında kimyasal tepkimelere değineceğiz arkadaşlar. Bir başka bölüm olarak. Bu bölümde kimyasal tepkimeler bölümünde biz yapıların kimyasal temel özelliklerini tanıyacağız. Şimdi arkadaşlar baktığımızda kimyasal bir tepkime dediğimiz bizim farklı moleküllerin aralarındaki bağlarını kırıp birbirleriyle etkileşerek yeni molekül oluşturması durumuna verdiğimiz isim kimyasal tepkime denir. Bunun yazılmış haline de arkadaşlar kimyasal değişim adını veriyor. Şimdi kimyasal tepkime olayına baktığımızda kimyasal tepkimeyi biz arkadaşlar gündelik yaşamda sürekli ifade edebilmek için kullandığımız nokta tepkimeleri biz denklemsel ifade yaparız. Denklemsel ifade yaptığımızda hidrojen molekülü ve oksijen molekülü birleşerek neyi oluşturacaktır?
Su molekülü.
Çok güzel.
H2O.
Hidrojen moleküller arasındaki bağlar kırılıp oksijenler arasındaki bağlar kırıldığında tanecikler birbirlerine etkileşerek su moleküllerini açığa çıkartacak. Bunda okla gösterdiğimizin sol tarafına tepkimeye girenler, sağ tarafına ise tepkimeden çıkanları yazarak çok rahat bir şekilde tepkimeyi belirleyebilir. Bunlarda dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Kimyasal bir tepkime ya da kimyasal bir olayda atom sayısı veya atom cinsi korunmak zorundadır. Yani olaya iki hidrojen girip bir oksijen giriyorsa iş sonucunda elimizde iki hidrojen bir oksijen çıkışı olmak zorunda. Buna bağlı olursak o zaman kimyasal tepkimelerdeki ne olmak zorunda?
Yani her zaman korunuyor.
O zaman 5 girdiyse 5 çıkacak.
Yani
10 girdiyse 10 çıkmak zorunda.
Yoktan var olmaz, vardan da yok olmaz.
Aynen öyle. Son olarak o zaman bunu küçük bir soruyla şenlendirirsek demiş ki bize yanda AB'lerin demiş. AB kimyasalların tepkime sonucu CD maddesi oluşuyor. Grafik gösterilmiştir diyor. Bu grafiğe göre cevaplandırın diyor. Üçüncü değişim C maddesine ait olabilir mi? Nedenini açıklayınız diyor. Üçüncüye bakıyorum. Üçüncüde 30'dan 10'a doğru bir düşme mi var?
Evet.
Yani burada azalma var. Tepkimeye girmek var. Tepkimeye girense oluşabilen bir ürün olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü ürün oluştuğunda kütle miktarı artması gerek. Tepkime sonucunda oluşan maddelerin toplam kütleleri tepkime sonucunda artan maddenin kütlesini yazınız demiş ya bize.
Evet.
Bakalım A maddesinden ya da birinci maddeye baktığımızda birinci maddeden ne kadar harcanmış? 10 gram. 10 gram varmıştı. Sıfıra geldiği için hepsi bitmiş. İkinciye bakıyorum yokmuştu. Bu bir ürün.
Evet.
Bununla beraber sıfırdan başlamış, 5'e kadar çıkmış. C maddesinin ya da üçüncüye baktığımda 30'da girmiş, 10'da kalmış. Yani 20 gram harcanmış, 10 gramı artmış.
Girmiş yok. 10 artmış.
D'ye bakarsam sıfırmıştı, 25 olmuş. Yani burada madde oluşmuş. Burada artma, kalma, göçme var mıdır? Yok.
Yok, tamamen oluşmuş.
Bununla beraber arkadaşlar iki ünitemiz ya da iki alt başlığımız, iki konumuzdan bahsettiğimize göre bugünkü bahsettiğimiz konular fiziksel kimyasal değişim ve kimyasal tepkimedir. Lütfen kanalımızı takip edip alta yorum yapmayı unutmayın.
İyi günler diliyorum.